Selamlar, saygılar, canlar, canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 11. Bioshock bölümüyle birlikteyiz.
Angels.
Hatırlarsanız epey bir emek sarf ederek, dur be canım dur. Epey bir emek sarf ederek Big Daddy olduk ve bir adet kızımız
Hop up, Mr. B.
bizi Fontaine'in saklandığı yere sokacak.
No time to waste.
Ve bu kızı kollamamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Sağlığı da yukarıda görünüyor.
Time to go, Mr. B.
Hadi bakalım. Bol bol antipersonel mermi gerekecek gibi.
Hurry, hurry, Mr. Bubbles.
Buradayım canım, hadi gidelim. Bu arada şeyler kapalı olabilir. Bir saniye. Evet.
Don't be a slowpoke, Mr. B.
Ne oluyor lan?
Angels don't wait for slowpokes.
Sağ olsun bütün kapıları açıyor bize. Seni o karım ve çocuğum yalanıyla gerçekten üzdüm.
I can see the angels.
Ah zavallı Moira. Zavallı bebeğim Patrick. Belki bir gün gerçekten bir ailem olur. Salaklarla iyi oynarlar. Yavşağa bak.
Mr. B, no time to waste.
Tamam tamam hadi.
Hurry, hurry, Mr. Bubbles.
Neredesin?
Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes.
Kamera var. Aslında bu kamera hacklenir ya. Hacklenmeli. Bir dakika. Bu kamerayı hackleyeceğim abi. Eyvah. Kıza saldıran mı var lan?
Mr. B, angels are waiting.
Yok tamam.
This angel.
Tenenbaum konuşuyor. Ah şunlara bak. Toplama ihtiyacından fiziksel olarak kurtulmuş olsalar da Suchong'un zihil koşullandırması hala onları bu korkunç göreve zorluyor. Böyle bir günahın kefaretini asla ödeyemeyiz.
Mr. B, I can see the angels dancing in the sky.
Aha. Birazdan kamera bunları çeksin. Makine yollayacak, merak etmesin.
Don't be a slowpoke.
Sikeceğim bunları, sikeceğim. Ben boşuna mı hackledim o kamerayı? Ulan anti personel bile çok işlemiyor ha. Tamam, makineler siker bunları.
Time to go, Mr. B.
Gidiyoruz mu? Hadi bak. Aman arkadaşlar.
Hurry, Mr. B.
Bir şerefsiz daha var ama. Az siktir, zırh deliciyi harcamışım ya. Amına koyayım. Of. Mermi, ben de diyorum niye ölmüyor bunlar, anasını satayım.
Hurry, Mr. B.
Kötü oldu bu ya.
See the angels.
Lan ne çektin sen de, yeter la. Amına koyayım. Sabahtan beri çekiyor la. La hadi yürü gidek.
Hurry, Mr. Bubbles.
Hadi belanı versin 40 saattir. Bol bol antipersonel mermi alacağım. Dükkan falan görürsem.
I can see the
Hadi bakalım. Siktir et. Anam. Ah. Gel kızım gel.
Time to go, Mr. B.
Hii, buradan da çekecek o. Ah keşke kamerayı aktif etseydim. Ah. Dikkat et. Miniklerin Adam toplaması mutantların dikkatini çekiyor. Fark ettim onu reis.
Hurry, Mr. B. Angels are waiting.
Neyse ayarlayacağız bir şeyler de bakalım.
Hurry, hurry, Mr. Bubbles.
Çok çekme lan. Hack diyordur. Hackleyelim. Robotu ekledim. Bir tane arkadaşım, koruyucum var.
Don't be a slowpoke.
Bunlar boyuna gelecek anlaşıldı.
Angels have been waiting. Adam, Mr. B. Hop up, Mr. B. No time to waste.
Bitirdin mi? Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hurry, Mr. B.
Şunu daha nereden gördüm, dur. Bunu döndürelim. Yo, bunu bir dakika bir hack yapalım kendimiz. Harcamayalım. Da bunu hacklemenin bir faydası olmayacak sanki bana. Baktım kapı var ileride. <clears throat> Tamam. Hadi gel bakalım kızım.
B. Angels are waiting.
Hadi gel. Senin de beynin yıkanmış be kızım. Ah be kızım.
Hurry, Mr. B.
Seni de kurtaracağız inşallah.
Angels.
Bu sefil hayattan sana bunu yapanları mahvedeceğim. Ufacık kızdan ne istediniz? Köpekler. Robot sen de gel lan.
Mr. B.
Sizin olmanız bana iyi hissettiriyor. Sen inme aşağı, orada kal belanı ver.
Time, Mr. B.
Demin şurada yukarıdaydık bu arada.
Hurry, hurry, Mr. Bubbles.
Nereden gidek? Böyle mi? Anam!
Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes.
Bu da anti personelde kalsın. Allah. Allah! Dur. Bu otomatikte kalsın. Sesleri geliyor.
Time to go, Mr. B.
Dikkat. Çok para verdi ama bir tane dükkan yok ki.
Don't be a slowpoke, Mr. B. Angels don't wait for slowpokes.
Bunu hackleyeceğim abi. Lazım olabilir.
Time to go, Mr. B.
Ne düşündüğümü bilmiyorum. Bu akvaryumda geçirdiğim onca zaman boyunca hiç hiç mutantlaşma kullanmadım. İş ile keyifli karıştırmanın kötü olacağını düşündüm. Ama vay be. Fontaine söylüyor bunu. O kadar zamandır tükettiğim onca kokaini ve yer cilasını boş ver. Asıl iş bundaymış. Neyden bahsediyorsun ki? Nereye gidiyorsun be kız? Makineleri boşuna hackledik amına. Sen kaç oradan. Hey Allah'ım. Bu çok güçlüymüş ya. Lan kız. Ne yapıyorsun? Lan niye etrafımda geziyorsun? Az siktir. Ağzına sıçtı kızın. Aman.
Hurry! The harvesting will draw the attention of the poison.
O kadar da uğraştık. Kızı kollamam lazımken makine tek başına yetti yani kızın gücünü aşırı düşürmeye. Vallahi sonumuz hayır olsun. Bu son olay canımı sıktı biraz. Gel lan buraya. Amına kodum.
Time to go, Mr. B.
Pezevenk nasıl kaçıyorlar? Nereye bakacağımı şaşırdım amına koyayım.
I can see the angels dancing in the
Heh, bitti silah. Allah bitti silah. Amına kodum.
I like
Ufacık kıza saldırıyorlar. Kafayı yiyeceğim şimdi.
special. Hurry, Mr. B.
Angels are waiting for your kiss.
Eyvah, kızın sağlığı çok azaldı ya. Keşke şunları verebilsem kıza. Hiç de kayda değer bir şey yok var ya.
Up, Mr. B. No time to waste.
Of, of. Bir kayıt alayım ya.
Don't be a slowpoke, Mr. B.
Ananın ama. Anam, anam. Tamam, kıza saldırma da gel biz seninle kapışalım. Gel abiciğim.
Up, up, Mr. B. No time to waste.
Tamam.
Hurry, Mr. B. Angels are waiting.
Better for the girls to be with you.
Kızların seninle olması daha iyi.
Better with you than alone.
Karanlıkta yalnız olmalarındansa seninle olmaları.
Alone in the crawling darkness.
Burada kayda değer bir şey var mı?
Time to go, Mr. B.
Siktir et.
Hurry, Mr. B. I can see the angels dancing in the sky.
Halüsinasyon görüyor bunlar ya. Melekler dans ediyormuş gökyüzünde. Ha, bu kadarı doktorlar ve teoriciler için fazla olabilir. Ama ben daha çok istiyorum. Daha çok. Mutantlaşacak bir şey kalmayana kadar mutantlaşmak istiyorum. Bu şey plazmit kullanmaya başladı galiba bu deli baş.
Don't be a slowpoke, Mr.
Burada alınacak bir şey var mı?
Fontaine is nearby. We are reaching close now.
Tamam. Hı. Oğlum çok paramız var lan. Kullanalım bir şeyler. Heh. Bu kadar mı? Hey Allah. Geliyorum canım, geliyorum.
Time for Betty bye, Mr. B. Time to go.
Yardım mı edeyim? Heh. Görev tamamlandı. Minik kız kardeşe eşlik et. Bitirmişiz.
There!
Tenenbaum.
You must use the needle of the little sister to drain Fontaine of his Adam.
İşte Fontaine'den içindeki Adam'ı çekmek için minik kız kardeşlerin iğnelerini kullanman gerekiyor.
It is the only way to the...
Bu Fontaine'i yenmenin tek yolu. Fontaine'le yüzleşeceğiz.
Fontaine waits above. There will be no going back from here.
Fontaine yukarıda seni bekliyor. Buradan sonra geri dönüş yok.
Make sure you are ready to face before.
Devam etmeden önce onunla yüzleşmeye hazır olduğuna emin olmalısın. Hazırım hocam. Son kez bir mermi kontrolü yapayım o zaman. Oo, burada bayağı bir mermi varmış da her şeyim full maşallah. Bakıyorum. Alabileceğim hiçbir şey yok. Burada da alabileceğim hiçbir şey yok. Şuradan bir şeyler icat edebilirsek edelim.
Hepsi fullmüş anasını satayım. Hadi gidiyoruz o zaman. Dostlar galiba artık finale doğru gidiyoruz. Fontaine'le yüzleşecekmişiz. Hadi hayırlısı. Her evde bir silah, her sokakta bir huzur. Silahla mı gelecek huzur? Benim ve o Almanın seni o denizaltıya koyduğumuz zamanı hatırlıyorum.
You in that sub?
En fazla 2 yaşındaydın. Sen benim elimdeki son kozdun. Ama aynı zamanda neredeyse oğlum gibiydin. İşte bu yüzden canım acıyor.
Closest thing I ever had to a son.
İhanet, ufaklık, hayat... İhanet, ufaklık.
And that's
Hayat sadece iş değildir.
Betrayal,
Üstteki yazıyı okudum da bir şey diyordu orada. Ölürsen tekrar başlayamaz mısın dedi. Ne dedi? Save yapamazsın dedi galiba. Boss fight mı? Vallahi boss fight. Anam. Dur, bu iyidir. Fontaine'i bul. Burada işte. Hadi iğneyi batır.
Hit him with the needle!
Adım çekiyoruz. Daha 3 kutu çekmemiz lazım anladığım kadarıyla. <clears throat> Ha. Çok vurmadı be. Aha. Aha. Çek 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 çek. Ah. Oo, galiba buz formunda geldi bu sefer. Siktir. En korktuklarım geldi. Alev plazmiti kullandı. Şimdi buz plazmiti kullandı push. Anam. Ulan bende roket yok muydu? Gitti. Yürü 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 yerine. Al amına kodu. Haklı onu Bay K. Haklayacağım. Bu sefer ne oldu bu puşt? Dur bir fotoğrafını çekeyim. Ne yapalım mapalım ne varsa saldırıyorum dostlar. Nerede lan bu? Herifi kaçırdım lan. Anam ölüyor. Lan herif nereye kayboldu? Anam.
Heh. Dayı seni göremedim bir an. Bekle amına kodum, ok atacağım sana. Ah. Ah. Yedim mi oku? Son oku da attım dostlar, gidiyor bu. Çok yaşamaz. Makineye bakarsan hemen Adam çek. Geliyorum. Geliyorum, İngiliz anahtarıyla geliyorum. Ağzına sıçtım ya. Kuruttuk onu, kuruttuk. Çürüdü herif. Ben amına kodum taştan. Seni ben yarattım. Seni ben yukarı yolladım. Seni ben geri çağırdım. Sana kim olduğunu gösterdim. Yapabileceklerini gösterdim. Yaşadığını sandığın hayat bile ben uydurup hakkına kazıdım. Şimdi buna da aile demezsen neye dersin bilmiyorum. Herif Thanos gibi bir şey oldu. Ah. Oo. Oğlum bu kızların profesyonellik alanı zaten bu. İğne kakmak. Bunların mesleği o. Ah, delik deşik ettiler herifi. İyi oldu. Çok çakaldı bu da ha. İyi yedi bizi yani. Fontaine. He canım gel.
They offered you this city,
Sana şehri sundular. Lan ne yapalım burada, gidek ya. Çıkalım yeryüzüne çıkalım.
and you refused it.
Bunlara yardım edelim arada.
And what did you do instead?
Sen reddettin. Bunun yerine ne yaptın? Ne yaptık lan?
What I've come to expect of you.
Senden beklediğim şey.
You saved them.
Onları kurtardın. Lan ne güzel bitiyor.
You gave them the one thing that was stolen from them.
Onlardan çalınan şeyi geri verdin.
A chance.
Bir şans.
A chance to learn.
Oo, mezun etmişiz. Öğrenmek için.
To find love.
Aşkı bulmak için. Vay.
To live.
Yaşamak için. Vay, çok hoş olmuş.
And in the end, what was your reward?
Peki ödülün neydi?
You never said.
Bizi bırakmamışlar.
But I think I know. A family.
Vay. Çok hoş lan. Vallahi bak. Hayır işlemiş gibi hissettim kendimi. Cennetlik gibi hissettim. İyi ki kurtarmışım kızları. Evet dostlar, Bioshock serisine burada son veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bir sonraki oyunumuzda görüşelim. Şimdilik hoşça kalın. Oldukça güzel bir oyundu. En kısa zamanda ikinci oyunu ve Bioshock Infinite oynamak istiyorum. Özellikle Infinite'in senaryosunu çok övüyorlar. Merak ediyorum. Şimdilik tekrar görüşmek dileğiyle. Bir sonraki oyunumuza kadar. Hoşça kalın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.